Merhaba, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Royale High hakkında konuşacağız. Biraz başlıktan da anladığınız gibi Royale High'da garip şeyler oluyor. Şimdi bununla ilgili biraz konuşacağız. Öncelikle Royale High'e küçük bir güncelleme gelmiş. İsterseniz gelin önce bir ona bakalım. 150 yeni saç rengi, şu saç Game Pass'iniz varsa eğer kullanabilirsiniz. 199 yeni design gelmiş kıyafetleriniz için. Yine bu Fabric Design Game Pass'iniz varsa kullanabilirsiniz. 214 yeni kıyafet gelmiş şu normal klasik kıyafetlerden. Difficult Sunset Island'da oy verirken bazen tıklanmıyordu. Onu düzeltmişler. Karakterler kıyafet değiştirirken işte sorunlar olmayacakmış. Fairy Tale Princess Brace Hairstyle birazcık editlenmiş, düzeltilmiş. Sweet Cherry Earrings 4 renkli olmuş, 3 renkliymiş, 4 renkli olmuş. Ve burada konuşamadım. <laughs> Ve burada gelecekteki güncellemeler için bir <laughs> konuşamıyorum ya. Bir açıklama yapmışlar. Can we have a real talk for a second demiş. Şimdi bunun hepsini tabii ki de size çevirip işte sizin zamanınızı almayacağım. Ben zaten önemli yerleri birazcık okudum. Ya, okuduğum kadarıyla size anlatacağım arkadaşlar. Şu season update'ler hani var ya, bu mesela Easter, işte St. Patrick's, bu tarz güncellemeler onların zamanlarını tahmin ettiklerinden daha çoğunu alıyormuş. Daha zor, yani tahmin ettiklerinden daha fazla iş gerekiyormuş o güncellemeler için. Bu yüzden de yeni okul gelemiyormuş. Onun dışında buralardan bir şey demeyeceğim. Şöyle bir şey demişler de Easter güncellemesi yeni bir güncelleme gelene kadar Divinia Park'ta kalacakmış. Yani hala oyunda arkadaşlar. Evet, bakın. We plan keeping Deer Showers and Egg Hunt live Until we publish a new update to replace it with. Burası doğru. İşte burada da kendinize iyi bakın tarzı küçük bir kapanış var. Evet, böyle bir açıklama var. Şimdi ama sizlerle konuşmak istediğim başka bir konu var. Onun hakkında konuşacağız. Başka bir yere gidelim. Şöyle tek başımıza olabileceğimiz neyse var. Hadi Diamond Beach'e gidelim. Evet, şöyle geldik arkadaşlar. Şuraya geçeceğim. Şöyle kıyafetimle uyumlu. Evet, başlıktan da anladığınız üzere Royale High arkadaşlar gerçekten çok kötü bir durumda şu an. Bunu da sizlere birkaç şimdi örnekle göstereceğim. Bir aralar Royale High'in bu arada aktifliği bayağı düşmüştü. 9000 10.000 kişi oynuyordu. Bugün yine bir küçük güncelleme gelince, aslında dün gece gelmişti. Yani bugün 14 Mayıs. Bu video büyük ihtimal 15 Mayıs'ta yayınlanır. 13 Mayıs böyle akşam saatlerinde geldi diye hatırlıyorum. Gece de olabilir. Şimdi sizlerle birazcık Twitter'da bayağıdır görüyordum zaten. İşte Royale High çok pahalı olmaya başladı. Artık gerçekten çok sıkıldım. Oyunu oynamaktan çok elmas kasma ile ilgileniyorum. Oyunun tadını alamıyorum şeklinde Twitter'da bayağı şeyler görüyordum. Ama gerçekten dün Twitter'daki ana sayfam full şeydi. Royale High ölüyor. Royale High şöyle böyle şeklinde şeyler vardı. Şimdi bunlara birazcık göz atacağız. Şu an Royal Dior var. Bu biliyorsunuz bir YouTuber arkadaşlar. Royale High YouTuber'ı. Onun dediği şey: "I wish I could drop an update because there is little nothing to talk about and my channel is super dead." İşte umarım Royale High bir güncelleme getirir çünkü konuşacak hiçbir şey yok ve benim kanalım gerçekten çok kötü bir durum demiş. Bu arada ben de aynı şekildeyim. Yani gerçekten Royale High'de yapacak hiçbir şey yok. Aklıma bir iki video fikri geliyor. Onları çekiyorum. Sonra birkaç gün yine videosuz kalıyorum. Yani sadece video attığım günler abonem artıyor zaten. Ve bu yüzden gerçekten 900 abone olduğumuz zaman mesela güzelce yükseldik. Birkaç gündür yine video atmıyorum mesela. Yine bir düşüşe geçti. Yani illaki video atmam lazım abonemin yükselmesi için ama atılacak bir konu yok. Eskiden gerçekten çok fazla konu vardı. Şu an öyle bir şey yok. Tekrardan bir şey gördüm. Bu kişiyi tanımıyorum. Sadece karşıma çıktı. "Royale High fandom is dying" demiş yine. Royale High fandom ölüyor. Bir de işte "Royale High kinda fell off" demiş. Bu kişiyi de tanımıyorum. Ama Royal Dior beğenmiş yani. Yine dediğim gibi ana sayfama çıkmıştı.
Demiş ki biri Twitter'da gezinirken talking about how Royale High is dead. İşte Royale High'in nasıl öldüğü hakkında konuşuyorlar. Nasıl Royale High öldü falan yine. Yani ben de böyle oldum. Geziyorum, herkes diyor ki Royale High ölüyor. Royale High şöyle. Ondan sonra biri demiş ki Royale High bir şeyler böyle küçük bir update getirsin demiş. Gerçekten böyle küçük bir şey. Mesela bir tane aksesuar versinler shop'ta. Günlük görevler verirsin. Ki yani bize bir neden verin Royale High'a geri dönmemiz için demişler. Yeni bir new wheel wave, yani hani şey yaptığınızda çıkıyor ya, chest 1, chest 2, bir tane pembeli bir tane kahverengili çıkıyor. Bunun üçüncüsü gelsin demiş mesela. İşte illa büyük bir update olmasına gerek yok. Küçük küçük şeyler gelsin demiş. Yani kısaca bunu diyorum. Şimdi size full bir şekilde anlatmadım. Kısaca bunlardan bahsetmiş. Barbie online değil demiş yine bir. Dediğim gibi bunları tanımıyorum. Sadece karşıma çıktı. Bir de RIP Royale High demiş. Oyunu ayakta tutan tek şey bu topluluk, oyun oynayan topluluk demiş işte. Ve bu yıl çok sıkıcı geçiyor demiş. Yine bir Bear Place'tan bir şey var. Bear Place de bir YouTuber arkadaşlar. I don't want any of the devs to feel bad that Royale High videos aren't doing well right now. They're just doing their job and it's işte developerlar, işte geliştiricilerin kötü hissetmesini istemem ama Royale High videoları şu an hiç iyi halde değil. İşte işlerini yapıyorlar. Onlar işlerini yapıyorlar ama bizim kariyerimizde sadece onların oyununun güncellemeleriyle ilgili. Yani bizim işimiz de bu. Biz de işimizi yerine getiremiyoruz tarzında bir şey yazmış. Yine tanımadığım birisi demiş ki Royale High, please drop something, anything, even if it's just the security work, my friends are losing income and your game is well dropping. Yine Royale High lütfen bir şeyler yap. İşte mesela bir etek güncellemesi olabilir, rework olabilir. Oyun çok kötü demiş. Biri de böyle bir uzun bir açıklama var. Bunu size kısaca çeviriyorum. Demiş ki Royale High'in şu anda kötü bir halde olmasının sebebi aslında bizim hala eski çocuk, yani bizim eskisi gibi çocuk olmamamız, eskisi gibi her gün oyun oynamak istemememiz tarzında şeyler yazmış.
Bir de Royale High'da şu an 9000 kişi oynuyor. Ne yapacaklar acaba tarzında bir şey yazmış. Ve benim gördüklerim bu kadar arkadaşlar. Birazcık uzun oldu açıklama. Ama gerçekten herkes haklıyız. Yani güncelleme yok, bir şey yok. Gerçekten ben de çekecek bir video konusu bulamıyordum. Bayağıdır bulamıyordum hatta. Son anlarda hani bunu çekeyim, şunu çekeyim tarzında bir şeyler yaptım. Ama dediğim gibi bir güncelleme olmasa. Şimdi mesela bir güncelleme gelecek ki o yüzden hiçbir haber paylaşmıyorlar artık. Güncellemeyi tak diye getiriyorlar. Mesela güncelleme olmadan önce fotoğraf paylaşıyorlardı. Herkes onlar üstünden yorum yapıyordu. Bir şeyler oluyordu. Artık öyle bir şey yok. Biz ne zaman olacağını bilmiyoruz. Bu şekilde yani gerçekten Royale High kötü bir durumda. Bugün de büyük ihtimal yani çok fazla yorum olduğu için böyle küçük bir güncelleme getirilmiş. Bir de ben şu yeni outfitleri merak ediyorum. Ne tarz şeyler gelmiş bakalım. Güzel duruyorlar. Bir de bir saç sanırım düzeltilmiş. Evet arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Fairy Princess Braids. Bu saç eskiden çok daha farklıydı ve çok güzel olmuş. Gerçekten bayıldım. Bu saçı yani şöyle olmuş arkadaşlar. Bunun kahküllerini çıkaramıyordunuz normalde ve artık kahkülsüz bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok sevindim şu an. Çok tatlı olmuş. Ben bu saçı çok seviyordum ama bazen diyorum ki keşke kahkül olmasa daha güzel olurdu. Ya da başka bir kahkül taksam daha güzel olurdu şeklinde diye düşünüyordum ama gerçekten şu an çok beğendim. Çok güzel gerçekten. Evet, bu güzel olmuş. Onun dışında böyle yeni kıyafetler. Buradan böyle bir sürü yeni saç rengi gelmiş. 150 tane. Gerçekten çok güzel. Güzel görünüyor. Eğer size Game Pass varsa kullanabilirsiniz bunları. Onun dışında böyle yeni dizaynlar gelmiş. Şu tarz. Böyle. Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı ve bunun gibi daha fazla Royale High videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.